Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bu videomda sizlere M X C Global'de M D etkinliklerine nasıl katılacağız bundan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, bu etkinliğe katılabilmeniz için M X C Global'de bir hesabınızın olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmına üyelik linkini bırakıyorum. Üye olmak isteyen arkadaşlarımız oradan komisyon indirimli şekilde üyelik gerçekleştirebilirler. Sevgili arkadaşlar, M X C Global'e giriş yaptık. Üst sekmede kazan bölümüne tıklayıp M D yazan yere geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar bir tane M D etkinliği var. Alya Token listelenecekmiş. Hemen çekişe, çekilişe katılım butonuna basıyorum arkadaşlar. Burada bizler etkinlik kurallarını görüntüleye yeni sekmeyi açıyoruz. Sevgili arkadaşlar, gelen M D etkinliklerini ben zaten güncel olarak sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda sadece M D etkinlikleriyle neler yapıyoruz bundan bahsedeceğim sizlere. M X C yeni M D etkinliğini açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değerli kullanıcılar diye başlamış. Demiş ki bu etkinlikte hem davet edilen hem de davet edilen bilet kazanıyor demiş. Proje ile ilgili tanıtım yapmış ve bu M D etkinliğine ödül havuzu olarak altmış bin beş yüz yirmi alya dağıtılacakmış. Toplamda altı yüz bilet varmış. seksen tane alya içeriyormuş arkadaşlar. Kalan alya ödülleri de bütün katılanlara eşit şekilde airdrop olarak verilecekmiş arkadaşlar. Yani toplamda kırk sekiz bin tanesi dağıtılacak. on iki bin beş yüz yirmi tanesi de arkadaşlar airdrop olarak çıkmayanlara verilecek. Arkadaşlar peki bu M D etkinliklerinde şartlar neler? Bir de buna bakalım. Burada davet turunda arkadaşlar davet tarihlerini vermişler. Yani bu M D etkinliği için yirmi altı Haziran yirmi sekiz Haziran arasını vermiş ve demiş ki arkadaşını davet et demiş. Arkadaşını davet edersen hem sen hem arkadaşın bilet kazanacaksınız demiş. M X C'de hesap açmasını istiyor. Söyledim mi, videonun açıklama kısmına üyelik linkini bıraktım. Yani bu işlemi yapmak isteyen arkadaşlarımız üyelik linkini açab-, üyelik linkiyle hesabını açabilirler. Daha sonra da demiş ki elli U S D T tutarına minimum spot işlem hacmine ulaşsın demiş. Yani sizler buraya bir para yatıracaksınız ve al sat işlemi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Al sat işlemini yaptıktan sonra bir bilet almaya hak kazanacaksınız. Peki arkadaşlar, spot alım satım için uygun tokenlar. Burada bütün tokenları vermiş. Yani gidip de basit paritelerde, yani U S D U S D T çiftinde alım yapmayacaksınız. Buradaki paritelerde hacim yapacaksınız arkadaşlar. Ve tabloda da arkadaşınızı davet edersen, davet ederseniz kazanabileceğiniz token sayısından bahsetmiş. Yani demiş ki şu kadar davet edersen şu kadar bilet kazanırsın. İşte şu olursa şu olur demiş arkadaşlar. M D süreci peki nasıl işliyor? Arkadaşlar bilet çekiliş tarihi veriyor bize. Daha sonra biletleri numaralandırıyor ve bunu sisteme sokup çekiliş yapıyor.
Bu çekilişleri arkadaşlar yine bir tarihte sizlere duyuruyor. Arkadaşlar size eğer bu çıkıyorsa buraya para yatırıyorsunuz ve bu para karşılığında buradaki tokenları alıyorsunuz. Ve listeleme anında arkadaşlar bunu satıyorsunuz. Arkadaşlar size buradan bir bilet çıkarsa genellikle M B etkinliklerinde bir bilet fiyatı elli dolar oluyor. Sizler arkadaşlar elli dolarla bunu alıyorsunuz. Ve sevgili arkadaşlar bu M D etkinlikte en önemli şey de K C yapılmış olması gerekiyor. Mutlaka K C yapın arkadaşlar. K C yapmazsanız bu yaptığınız işlemler geçerli olmayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, M C, M X C yeni M D etkinlikleri ile ilgili ben zaten güncel videoları sizlere çekiyorum. Sizler benim kanalımdan bunu takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.